Hizmet sektörü çalışanlarında değil de aslında tüm çalışanlarda görmüş olduğum, hatta bizlerde de görmüş olduğum bir eksiklik. İnsanlar kendilerini geliştirmek istemiyorlar. Dolayısıyla tek bir şey öğrenmek ve öğrendikleri şeyi sürekli tekrar etmek istiyorlar. E, yaratıcı düşünceye inanmıyorlar. E, normal prosedürün dışına çıktığınız zaman konfor alanları bozulduğu için orada kendilerini rahat hissetmiyorlar. E, dolayısıyla bu rahatsızlık da insanların işine, hayatına, bütün her şeye yarıyor. İnsanların istediği şöyle bir şey var. Ben sabah şu saatte işime geleyim, şunları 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 yapayım, bunları bitireyim ve bundan sonra da işimden gideyim diye bir beklenti var. Aslında hizmet sektörü özellikle bunun dışında olması gereken bir nokta. Evet, bazı ana backbone'lar var, ana yapacağınız şeyler var fakat onun dışında o kadar flexible olmaları gerekiyor ki insanların. O flexibilite hizmette farklılığı doğuruyor. E, samimiyet hizmette farklılığı doğuruyor. Dolayısıyla aslında bizlerin ihtiyacımız olan ne yapmamız gerektiği değil de nasıl artı değer katıyor olduğumuzu düşündüğümüz işler yapıyor olmamız gerekiyor. Bence eğer bunu düzeltebilecek bir mantalite insanlarda oluşturulabilirse bu başka bir yere gidiyor. Bunu eğitimle sağlamak imkansız. Kişinin kendi içerisinden gelen bir şey. Bu kendi içerisinden gelen bir şeyin de açığa çıkması gerekiyor. Nasıl açığa çıkması gerekiyor? Eğer siz bir işletme sahibiyseniz, eğer bir şeyleri işletiyorsanız ve bir şeyleri değiştirmek istiyorsanız onları kural koyarak değil de onları kendiniz uygulayarak yapmanız gerekiyor. Eğer tutkulu çalışanlar olmasını istiyorsanız etrafınızda sizin de tutkulu olmanız gerekiyor. Yaratıcı olmanız isteyen insanlara ihtiyacınız varsa yaratıcı olmanız gerekiyor. Dolayısıyla bütün kurguyu bunun üzerine kurduğunuz zaman görüyorsunuz ki ilk başta kendinizde, daha sonra da çevrenizde değiştiriyorsunuz. Yani eğitim şart değil, aslında insanın değişmesi, kendisinin değişmesi şart diye düşünüyorum ben.